İstasyondan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yine aklımda olan, listemde keşke şu makineyi sürsem, şu makineyle vakit geçirsem dediğim bir motosikletle sizlerle birlikteyim. Bu bir inceleme videosu değil. Daha yani bir iki yüz kilometre falan oldu Afrika'ya alalı. Bugün Honda Africa Twin'le beraberim. Yeni Africa Twin'le beraberim. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu bir inceleme videosu da değil. Şu ilk sürüş hissiyatlarını sizden paylaşmak istedim arkadaşlar. E, motosikleti Honda Konşuk'tan aldım arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum onlara. Videonun başında teşekkür veriyorum. Çünkü gerçekten denemek istediğim bir motosiklette. D C T versiyonu, biraz arazi yaptım. Üstüm başım bayağı kirlendi. Motosiklet de bayağı kirlendi. Biraz sürüp biraz daha tecrübe edip motosikleti iyice keşfedip sizler için güzel bir inceleme videosu çekeceğim arkadaşlar. Bugünse böyle sürüş hissiyatlarını, neler hissettirdi bana, ilk karşılaştığım zaman, üzerine ilk bindiğim zaman, ilk yüz iki yüz kilometrede neler hissettiğimi sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel bir T F T ekran var arkadaşlar burada. Bu T F T ekran hem, e, dokunmatik hem de basmatik. Yani şöyle bastığın zaman da kuvvetle etkilenerek çalışıyor. Bu bayağı iyi olmuş çünkü eldivenlerle sürekli hatırlarsınız. Buraları işte dokunmatik falan filan cartı curtu olan şeyler koymak zorunda kalıyordu üreticiler. Bu anlamda da burada Honda kendi direkt olayı çözmüş durumda arkadaşlar. Süspansiyonlar o kadar çukurla belayla baş edebiliyor ki gerçekten beni çok etkiledi. Abi harika ya. Süspansiyonlar şu anda süspansiyonlar öyle bir kıvamda ki hem yolda hem de arazide mükemmel işler çıkartıyor. Görüyor musun abi nasıl girip çıkıyor ya? Yani özellikle süsp-, süspansiyonları göstermek için. Oo, oo, oo. Şöyle biraz daha dikkatli bir şekilde buradan çıkıyoruz. Arkayı sallıyoruz. Bak otomatik olmasına rağmen mükemmel iş çıkartıyor. <laughs> Harika harika. Harika. O bak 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 bak. Oley. Ayaklar uçtu pabuçlar. Harika harika. Çukurla taşla belayla o kadar iyi baş ediyor ki makina. Alıyorsunuz çakıl moduna. Gerçekten motorun bütün o elektronik donanımını ona göre ayarlayarak harika reaksiyonlar veriyor makine. Otomatik bu D C T olmasına rağmen mükemmel işler çıkartıyor.
Makine arkadaşlar gerçekten oturduğum andan itibaren beni etkiledi. Keyifli bir makina. Anlatıldığı kadar var makina. Hani şey videosu gelecek. Eski Africa Twin'le işte bu yenisinin arasındaki farklar nelerdir? Yenisini almaya değer mi, değmez mi? İlk önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Evet, yukarıda bir fiyatı var ama o sınıftaki birçok rakibini, birçok pahalı rakibini tokatlayacak şekilde bir makina. Müthiş elektronik özelliklerle donatılmış. Müthiş bir ee, stabilite var. Müthiş süspansiyonlar var. Kararlı bir gidiş var. Düşük devirlerden itibaren gelen torkla sürüşü gerçekten çok keyifli hale getirmişler. Yerinde bir beygir var, yüz küsür beygir civarında. Onları da detaylıca paylaşacağım. Ve bu D C T adama bir acaba ettiriyor. Ulan acaba nasıl olur? Kullansak mı, alsak mı dedirtiyor. Abicim bu D C T nedir ya? Şov yani. Yine geliştirmişler. Yine üzerine koymuş onda. Ve D C T şu anda muazzam çalışıyor. Gerçekten bir sürücünün kafasındaki her şeyi, neredeyse her şeyi yapıyor ki zaten buna müdahale de edebiliyorsunuz gerektiği zaman. O anlamda da, e, sıkıntılı bir pozisyonda kalmıyorsunuz. Benim D C T acayip hoşuma gitti. Onu baştan söyleyeyim. Makine konforlu bir makine. Üzerine oturduğunuz andan itibaren konforunu hissediyorsunuz. Evet, ben V F R sekiz yüz Crossrunner'da indim. Sele'yi evet daha sert, daha bla bla, daha bir şeyler falan ama Adventure bir makine olarak sınıflandırıp bu izlenimle bu makineye baktığımız zaman sele yeterli olduğunu selenin de düşünüyorum arkadaşlar ben. Virajlarda da o kadar kararlı ki bak hop hiç sanki düzlükten geçti. Virajlarda da o kadar kararlı ki makine. O anlamda da ben, e, çok memnun kaldım. Bayağıdır merak ediyordum bu makineyi. Size anlatmak istiyordum, sunmak istiyordum. E, bir ara vermiştik. Sonra tekrar video çekmeye başladık. Bu karantinanın başlarıyla beraber biz de yoğunluk vermeye başladık. Şu anda da Africa Twin'le beraber hem Konşuk Motor'dan aldım Africa Twin'i, Konşuk Honda'dan aldım. Bu e, Adventure Sport Africa Twin'in gerçekten hani ben o önceki Adventure olmayan hallerindeki o silimliği çok sevmemiştim makinede. Yani bana çok silim geliyordu makine. Şu anda gerçekten dolu dolu kocaman bir motosiklet arkadaşlar. Bu önümüzdeki ekran, T F T ekran, işte bu Africa Twin'e de yakışan bu dedirtti bana. Size detayları anlatmak için gerçekten heyecanlanıyorum. Onları sizinle detaylıca uzun uzun inceleme videosunda anlatacağım. Çok da uzun yapmayalım. Sonra sıkılıyoruz hepimiz. Ben de sıkılıyorum. Süspansiyonlar şu anda tam bana göre ayarlanmış kıvamda.
O sebeple acayip hoşuma gidiyor. Yani biliyorsunuz bizde mesela şey olayı vardır. Şu anda benim süspansiyonlar böyle tam ne sert ne yumuşak modunda. Bakkala gidersin. Eskiden bizim kuşak hatırlar bakkala gidenler. Bizden büyükler de çok net bir şekilde hatırlar. Bakkala gidersin. Bakkal sana sorar. Abi sert peynir, peynir mi vereyim, yumuşak peynir mi vereyim? Sen dersin ki ne dersin? Sert ya da yumuşak demezsin. Orta dersin kardeşim. Bu süspansiyonlar da benim için tam şu anda o kıvamda. <laughs> Şu anda araziye de girebiliyorum. Ufak çakıla da girebiliyorum. Aynı zamanda asfaltta da virajda da bana gayet iyi işler çıkartıyor. Bana gayet iyi hissettiriyor makina. Tabii bu şimdi L iki paketi. Bunun L dördünde bu elektronik süspansiyonları falan geliyor. Buradan ekrandan falan ayarlıyorsun onları. O tabii işin başka bir boyutu olmuş oluyor. O çok daha böyle, e, keyifli bir hal alıyor. Onun konforu çok başka tabii kardeşim. Burada da yine kendine göre işte kullanıcı arayüzü de yapabiliyorsun. Kullanıcı bir, kullanıcı iki diye. Buranın en büyük numarası da Türkçe ekranla geliyor olması. Bu yani sonunda arkadaşlar ya. Gerçekten sonunda Honda Türkiye'ye gerçekten teşekkür ediyoruz bu konuyu hallettiği için. Bu da Honda Türkiye'nin, e, bu işe ne kadar önem verdiğini gösteriyor arkadaşlar. Biraz gaz açalım bak. Gayet iyi. Bak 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 bak. Oba! Gerçekten çok güzel. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Africa Twin Adventure videosu çok yakında Motosiklet İstasyonu YouTube kanalında yerini alacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.